Forum Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere 4. Sınıf Matematik Ders Kitabı Fersa Yayıncılığın sayfa 33'ten 43'e kadar olan cevaplarını paylaşacağız. Hızlıca sayfa 33 ile başlayalım. Hatırlayalım etkinliği bulunuyor. Yandaki toplama işlemi eldeli mi yoksa eldesiz mi söyleyiniz. Cevapsa yandaki toplama işlemi eldelidir. Çünkü 8 ile 6 toplamı 14 yapar ve elde olur. Toplam kısmına 4 yazılır. Diğer sorumuza bakalım. Atık pillerle ilgili bir problem bulunuyor. Atık pillerin içerisinde çeşitli maddelerin çöp depolama alanlarına, yeraltı sularına ve toprağa karışarak kirlilik oluşturabilmektedir. Bu nedenle atık piller atık pil toplama kutularına toplanmalıdır. Atık pil toplama kutularına atılmak için Aşık Veysel İlkokulu 4. sınıf öğrencileri 1284, 3. sınıf öğrencileri ise 875 atık pil topladı. Aşık Veysel İlkokulu'nda toplanan atık pil sayısı hangi işlemle bulunabilir? Tartışınız. 4. sınıfların topladığı atık pil sayısı olan 1284'ü 3. sınıfların topladığı 875 atık pil sayısıyla toplamak gerekiyor. Bu iki sayının toplamı 2159 yapıyor. Burada da işlemi görebilirsiniz. Bir sonraki yapalım öğrenelim etkinliğine bakalım. 1367 ve 2412 sayılarını çözümleyiniz. Burada çözümlemeyi görüyorsunuz. Siz de inceleyebilirsiniz videoyu durdurup. İkinci sorumuzda çözümlenen sayıları basamaklarındaki sayıları ayrı ayrı toplayıp aşağıdaki çözümleme şemasına yazınız. 3 tane 1000, 7 tane 100, 7 tane 10, 9 tane 1 şeklinde çözümlenmiş. Geçen sene öğrendiğiniz bilgileri ve yukarıda kullanılan yönteme göre 4 basamaklı iki sayının nasıl toplanacağını anlatınız. 4 basamaklı sayıları toplamak istersek çözümlenmiş basamak değerlerini toplayarak, istersek 6'da yazıp ondalıklı sistemle de toplayabiliriz. Her iki yöntem de aynı yola çıkıyor. Sayfa 35'e bakalım. Sıra sizde etkinliği bulunuyor. Siz de yanda verilen işlemleri yapınız. 2246 ile 3651'in toplamı 5897, 5073 ile 2924'ün toplamı ise 7997 olacaktı. Sayfa 36'ya bakalım. Alıştırma yapalım kısmı bulunuyor. Aşağıdaki toplama işlemleri yapınız. İşlemlerin sonuçları ile ilgili kutucukların üstünde harfleri yazarak milletimizin kahramanlık gösterdiği savaşlardan birinin gizlenen ismini bulunuz. Birinci toplama işleminin cevabı 7736, ikincisi 7739, üçüncüsü 7733, dördüncüsü 7729, beşincisi 7726, altıncısı 7633, yedincisi 7533, sekizincisi 7636 ve sonuncusu ise 7749 şeklindeydi. Gizlenmiş şifre ise Çanakkale olacaktı. İkinci soruya bakalım. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız. İşlemlerle sonuçları çizerek eşleştiriniz. 6124 ile 2468'in toplamı 8592. 2856 ile 5476'nın toplamı 8332. 5057 ile 3205'in toplamı 8262. 7700 ile 982'nin toplamı 8682 olacaktı. Sayfa 37'ye bakalım. Hatırlayalım etkinliği bulunuyor. Yandaki işlem yapılırken onluk bozmaya gerek var mı? Söyleyiniz. Evet, gerek vardır. Çünkü 4'ten 5 çıkarılmaya çalışılmış. Ancak 4'ün içerisinde 5 yoktur. Ve 7'den onluk alınması gerekecektir.
Hemen bir sonraki problemimize bakalım. İhtiyaç sahibi çocuklar için bir oyuncak ile kardeş kazan kampanyası düzenlendi. Kampanyada Cumhuriyet İlkokulu öğrencilerine 1183 oyuncak toplandı. Toplanan oyuncaklardan 478'i renkli kağıtlarla paketlendi. Geri kalan oyuncakların da hediye paketi yapılabilmesi için kaç renkli kağıda ihtiyaç olduğunu hangi işlemle bulabiliriz tartışınız. Geri kalan oyuncakların hediye paketi yapılabilmesi için 705 renkli kağıt gereklidir. Toplanan 1183 oyuncak içerisinden 478 oyuncağı ayırmamız gerekir. Çünkü bunlar zaten renkli paketlenmiştir. Bu yüzden toplam oyuncak sayısından renkli kağıtlara sarılarak paketlenen oyuncak sayısını çıkarmamız gerekir. Yani 1183'ten paketlenmiş oyuncak sayısı 478 olduğu için bu sayı çıkarılır ve paketlenmemiş sayı olan 705 hediye paketine ulaşırız. Yapalım öğrenelim etkinliği bulunuyor. 3847 sayısının aşağıda solda verilen abaküsün boncuklarını boyayarak modelleyiniz. Solda verilen abaküste 1524 sayısının basamaklarındaki rakamların basamak değerleri kadar boyalı boncuğun üzerine çarpı işareti koyunuz. Solda verilen abaküste üzerine çarpı işareti koyulmayan boncukları sağdaki abaküste boncukları boyayarak gösteriniz. Abaküslerde modellediğiniz işlem hangisidir tartışınız. Abaküste modellenen işlem çıkarma işlemidir. Hemen sayfa 38'e bakalım. Sıra sizde etkinliği bulunuyor. Siz de defterinizde 3617 eksi 1502 işlemini yapınız. 3617 eksi 1502 işleminin sonucu 2115'tir. Hemen sayfa 40'a bakalım. Alıştırma yapalım kısmı bulunuyor. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız. Altta verilen sayı kutusunda işlemlerin sonuçları soldan sağa veya yukarıdan aşağıya doğru verilmiştir. İşlemlerin sonuçlarını sayı kutusunda örnekteki gibi bulup işaretleyiniz. 1208 eksi 998'in sonucu 210, 4531 eksi 806'nın sonucu 3725, 7864 eksi 1175'in sonucu 6689, 9197 eksi 3507'nin sonucu 5690. 2420'nin eksi 776'nın sonucu 1644, 5753 eksi 4960'ın sonucu 793, 8086 eksi 1177 sonucu 6909, 2581 eksi 1580'in sonucu 1001, 8147 eksi 4022 eksi sonucu 4125, 4703 eksi 1478'in sonucu 3225, 1369 eksi 1014 sonucu 355, 6925 eksi 2236'nın sonucu ise 4689. Burada videoyu durdurup siz de tabloyu inceleyebilirsiniz. Biz diğer sorumuza bakalım. 4002 ile 2204 işleminin sonucu 5500 eksi 3929 işlemin sonucundan kaç fazladır? Cevap 222 fazladır. Hemen bakalım. 4002 eksi 2204 işleminin sonucu 1798'dir. 5500 eksi 3929 işleminin sonucu ise 1576'dır. 1798'den 1576 çıkarılırsa 222 kalır.
Sayfa 41'e bakalım. 600 eksi 80 işleminin sonucunu zihinden bulmak için hangi yöntemler kullanılabilir söyleyiniz. 80'i 100 olarak düşünerek 600'den 100 çıkarılabilir. Bu şekilde cevap 500 bulunur. Aynı şekilde çıkardığımız o 20'yi ekleyerek de cevabın doğru halini bulabiliriz. Hemen diğer soruya bakalım. Sıfır atık, israfın önlenmesi, kaynakların daha verimli kullanılması, oluşan atık miktarının azaltılması gibi hedefleri olan projedir. Sıfır atık projesi kapsamında Engin Arık İlkokulu öğrencileri atık kutularına 3041 şişe attılar. Şişelerden 70 tanesi camdır. Plastik şişe sayısını zihinden bulmak için nasıl bir yöntem kullanılabilir? Tartışınız. 3041'den 70 çıkarmak için önce 341'den 100 çıkarıp sonra fazlalığı geri eklememiz gerekir. 341 eksi 100 eşittir 241, 241 artı 30 271 yapar. Yapalım öğrenelim etkinliğine bakalım. 776'dan başlayıp geriye doğru 10'ar ritmik sayınız. Söylediğiniz sayıları aşağıdaki kutucuklara yazınız. 776, 766, 756, 746, 736, 726 ve 716. 776'dan başlayıp geriye doğru 100'er ritmik sayınız. Söylediğiniz sayıları aşağıdaki kutucuklara yazınız. 776, 676, 576, 476, 376, 276 ve 176 şeklindeydi. Üçüncü soru ise şu şekilde. Ritmik saymalar hangi sayıdan başladınız? Cevap, ritmik saymalara 776'dan başladık. Bu sayıdan her bir ritmik saymada kaç eksilttiniz? Geriye doğru 10'ar ritmik saymada 10, geriye doğru 100'er ritmik saymada 100 sayı eksilttik. Ritmik saymaların sonunda hangi sayılara ulaştık? Ritmik sayıların sonunda 716 ve 176 sayılarına ulaştık. Yaptığınız bu geriye doğru ritmik saymaların hangi zihinden çıkarma işleminin modeli olabilir? Tartışınız. Bu işlem onar eksiltme ve yüzer eksiltme modeliyle benzerlik gösteriyor. Sayfa 42'ye bakalım. Siz de 841 eksi 40 ve 918 eksi 600 işlemlerinin sayılarını çözümleme yöntemine göre zihinden yapınız. 841 eksi 40, 800 artı 40 artı 1, 40'ı çıkaralım. 800 artı 40 artı 1 eksi 40 eşittir 800 artı 0 artı 1 eşittir 801 sonucu olur. 918 eksi 600, 900 artı 10 artı 8 ve 600'ü çıkaralım. 900 ile 600 çıkarma işleminin sonucu 300. Onlar ve birler basamağı değişmez. Bu yüzden 10 artı 8 18. Toplamı ise 318 yapar. Sayfa 43'e bakalım. Alıştırma yapalım etkinliği bulunuyor. Birinci soru şu şekilde. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini zihinden yapınız. İşlemleri zihinden yaparken hangi yöntemi kullandığınızı açıklayınız. 664 eksi 30 634, 642 eksi 20 622, 821 eksi 700 121, 574 eksi 70 504, 415 eksi 200 215, 908 eksi 900 8. Tüm sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak çıkarma yapabiliriz. Örneğin 664 eksi 30 işlemine bakalım. 664 600'e yuvarlanır, 660'a yuvarlanır. 660 eksi 30 630. Yuvarladığımız o fazla kısım ise şu şekilde. 664 eksi 30 eşittir 634 şeklinde olacaktır. İkinci soru ve son sorumuz.
Aşağıdaki verilen çıkarma işlemlerini zihinden yapınız. Çıkarma işlemleri ile uygun farklı oklar çizerek işaretleyiniz. 915 eksi 400 eşittir 515. 951 eksi 500 451. 717 eksi 400 317. 771 eksi 300 471 şeklindeydi. Bu soruyla beraber videomuzun sonuna geliyoruz. Forum Sınıf YouTube kanalına abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.